Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün Sarp Atilla ile beraber Speed Builders oynayacağız. Hoş geldin Sarp.
Hoş bulduk.
<laughs> Bu arada benim oynadığım ilk multiplayer Speed Builders olacak. Sarp, sen nasılsın abi oyunda? N- Niye öyle bir gülümseme attın?
Ha, biz yazsınlar yorumlara neden güldüğümü. <laughs>
<laughs> Tamam abi, senden ümidi kestim. Oha, bu ne lan?
Aa, bu ne lan? Altta Fransa bayrağı.
bir iki üç bir iki üç dört.
Dur.
Dur dur dur. bir iki üç bir iki üç şöyle gidiyor, tamam. Burası mavi miydi lan? Sarp, yapabilecek misin?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Oğlum sen <laughs> senden çok umutlu olmayalım anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Maalesef.
Abi bana bakabilirsin eğer bakabiliyorsan.
Bakayım abi. Neyse şunlar en azından doğru.
Ben benden kopya çekebilirsin Sarp. Abi bunları da hemen içine yerleştiriyoruz. Tamam, ben burada eğlenmeyeceğimin garantisini verebilirim.
Ben hiçbir şeyin garantisini veremiyorum Cem.
Benden bak abi, hemen yanımdasın değil mi? Aa, perfect oldu mu? Yok, olmadı. Bir şeyi yanlış yaptık ama. Ne oldu lan? doksan altı yapmışım. Neyi yanlış yaptık?
kırk dokuz yaptım, elenmedim. Benimki berbat.
Abi ben neyi yanlış yaptığımı anlayamadım biliyor musun? Neyse.
Abi şeyleri koymadın galiba, köylüleri.
Köylü mü vardı ha, görmedim.
Aynen, bu ne bu ne bu ne?
Dur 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 dur. Ortada şöyle. Bunlar böyle. Zombiler sıkıntı. Abi kaçırdım her şeyi.
Ben de.
Kaçırdım. Şöyle miydi ya? Oğlum bu oyun zorlaşmış. Böyle değildi bu oyun bak.
Aynen.
Yalnız arkadaşlar Sarp da kötü oynuyor galiba. Onu da.
<laughs> Abi. Abi çok mutsuzum.
Abi zombilerin yerini falan ben bilmiyorum ya. Ya burada bir sürü kombinasyon deneyebiliriz. Bunlar burada mıydı acaba?
Ya ne oluyor ya?
Abi yok, ben zombilerin zombilerin yerini bilmiyorum abi.
Ne oluyor?
<clears throat> Ama eğlenir miyim? Yok. Şu varken elenmem. Bu kimin? Bu Sarp'ın mı? Evet. doksan iki. Sarp elenme abi ne olur.
Alt-, altmış be!
Oh.
altmış elenmedim.
Güzel. Güzel.
Süper.
Senin birinciliğin var mı bu oyunda abi?
Yok abi.
<laughs> Tamam.
<laughs> İlk üçe bir kez girdim, o da millet çıktıydı.
Sağlık olsun. Orta böyle bir, iki, üç glowstone. bir, iki, üç glowstone. Sonra değişik bir mantar gibi şekil. Unuttum.
<laughs>
Abi unuttum.
Ben de unuttum Cem.
Taştandı. Taştandı. Dur dur dur. Taştandı.
Bak ben yaptım Cem.
bir, iki, üç glowstone. Sonra şunlar var.
Abi eğlenmeyin.
Üst kaç kattı?
Abi bana baksana, hani üç tane taş var, üstünde glowstone var. Ama sonrası nasıl hatırlamıyorum yani.
Abi ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum.
Sarp ben de bilmiyorum. Abi bilmiyorum ya. Şöyle falan.
Perfect build olmadı. Abi benimki yamuk mantar oldu ya. Diğer tarafa yapacaktım.
<laughs> Abi.
<laughs> elli bir.
elli dört.
Ya!
Sarp abi ne yaptın ya?
Selim abi de hep beni iki üç puanla falan geçip ben eleniyorum. Sende de aynısı oldu bak ben.
Abi yardım et bana o zaman. Yardım et.
Bu ne?
bir iki bir iki merdiven bir iki üç bir iki merdiven bir iki üç bir iki merdiven bir iki üç bir iki merdiven bir iki üç.
Bu ne? Yaparsın. Aynen.
Şurada huni var.
Aynen.
Ee, şu şurada bir yerde nasıl koyacağız bunu? Böyle. Perfect match.
Süpersin abi be.
Elenmeyeceğimin garantisi değil mi bu?
Aynen.
Bu oğlum seni görüyorum lan.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Tipe bak ya.
Kunduma geleceksin Cem.
Bu arada arkadaşlar bu Speed Builders daha sonra da şey yapabiliriz. Yani sana diyeyim, arkadaşlar demeyeyim de abi. üç kişi dört kişi falan yapabiliriz bak.
Kesinlikle aynen çok keyifli olur. Ma- makara oluyor yani ben seviyorum oynamayı. Gerçi çok eleştiri alıyorum da hani bok gibi yaptığım için.
<laughs> Abi olsun ya, ne olacak, boş ver.
Ama keyfine ya. Aha. O ne lan? Onun tabancası birazcık sıkıntılı bir tabanca. Tamam abi dört.
Abi ilk ilk dörtteyiz.
Hadi ilk üçe sokalım seni.
İlk üçü gar... Oha. Abi oha yani. Sarp bunu yardım et be gülüm.
Dışını tamamla içini yaparız be. Helal. Aynen. Full öyle git U şeklinde. O taraflar boş biliyorsun zaten.
Burası komple mi boş?
Yok. Aynen. Heh, tamam bu kadar. F şeklinde olacak o bulunduğun yer.
Şöyle.
Aynen. Bir de ortadan.
Şöyle mi?
Yok. Onları kaldır. Şey, e, soldan üçüncü sıranın bir tane de sağına koy.
Şuraya mı?
Aynen. F şeklinde oldu. Bir yere de sak, bir yere de salla bakalım bir şeyler.
<laughs> Abi sallamallı olmadı bu, bence yemeyecek de hadi bakalım. Bence şuradan falan gidiyordu, neyse.
Bak F şeklinde olmadı da sen bitişik yaptın ya. Arada bir boşluk olup sanki aşağı koyacaktın. doksan küsur alman lazım.
doksan altı.
Tamam. Dediğim gibi bak ortada bir boşluk yerine onu alta koyacaktın. Full olacaktı. Olsun ama doksan altı.
Yalnız yalnız ilk üçü garantiledik.
Kesinlikle Cem.
Üçüncülüğü garantili. Oo, worldwide. Abi bu şöyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor.
Bunu yaparsın sen. Bunu yaparsın.
Böyle gidiyor, böyle gidiyor. Ee, böyle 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 gidiyor. Burası böyle.
Helal. Helal be.
H L L.
H L L C M. Yaparsın bunu abi.
Abi bu karışık oldu ama ya.
Yok yok, doğru gidiyorsun.
Sarp doğru mu gidiyorum?
Aynen.
Hayır abi.
Böyle değil miydi?
Abi bir yeri yanlış yapmışız.
Koy koy, rastgele koy, rastgele koy. Heh. Abi onlar, onlar daha kötü, merak etme.
Abi eğlenmeyeyim ne olur.
Ha. Sen normal iki sıra koyacaktın. Ekstradan koymuşsun. Bak ortada doğrusu var.
Aa, abi ikincilik garanti Sarp.
Cem, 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 Cem.
Cem, Cem, Cem. <laughs>
<laughs> Tezahürat abi.
Abi sol taraf mavi, sol taraf mavi.
Bu ne lan?
Mavi turuncu mor. Mavi turuncu mor. Şunlar böyle. Mavi turuncu mor. Yalnız ağaçları da mı koymamız gerekiyor?
Aynen.
Abi yardımcı ol, tamam mı?
Tamam.
Abi birinci olurum.
Ağaçların şekli bir garipti. Nasıl yardımcı olacağım bilmiyorum da ağaçlar konusunda.
Abi şeyler, çimenler nerede?
Ee, böyle şey şeklindeydi. Nasıl anlatacağım ki?
Abi bilmiyorum.
Ulan tabu gibi oyun lan bu.
Abi ağaç böyleydi. Bir tanesi şurada, eminim yani böyle bir şey olduğuna.
Aynen. Bir diğer tarafta da var. Aynen. Bir kat çıkar ikisini de.
Böyle mi?
Köşedekileri. Abi adam iyi yapıyor. Adam iyi yapıyor lan.
Ya nasıl iyi yapıyor?
Lan.
Yapmıyordur be.
Yaptı ya. Adama bak. Ulan Cem ikinci oldun ya.
Abi seksen iki yaptım. Bir de G G yazmış. James Araç elendi, alıştı.
<laughs> Abi adam full yaptı. Eşek herif. Full değil de işte.
Abi bir şey diyeceğim ama ikincilik de kötü değil şimdi.
Süper abi ikincilik. Ben o ikincilik için kaç ne kadar uğraştım olmadı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, biz o zaman ikinci eli ayarlayıp geliyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi on saniye var. Niye nefes nefese kaldım lan bilmiyorum. Abi altta hello Sarp, hello I love you yazdı biri.
Abi ne iş lan, yabancılar bile aşık bana ya. YouTube etiketi, etiketinden hep bunlar.
Vay Sarp'ım. Sarp'ım. Hadi ayarladık yine sana.
Aynen. Abi sağımdasın gene yedi kişi.
<laughs> Abi birbirimizden yok, sen benden kork. Oh.
Oha bu ne? Altlar dur.
Dur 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 dur. Kırmızı yeşil turuncu mor.
Kırmızı yeşil.
Kırmızı yeşil turuncu mor. Mor yeşil kırmızı turuncu. Kırmızı yeşil turuncu mor. Kırmızı yeşil turuncu. Kırmızı yeşil turuncu mor. Tamam. Kırmızı yeşil turuncu mor. Ortayı unuttum abi.
Abi bende.
Kırmızı zaten sıralı vermiş köşeleri. Mor yeşil. Mor yeşil turuncu kırmızı mı? Hayır. Mor yeşil kırmızı turuncu. Perfect match. Benden bak, benden mor yeşil kırmızı turuncu.
Mor yeşil.
Evet, evet.
Perfect.
Süper abi, eğlenmedik.
Süper be Cem. Atlıyorum sana Cem.
Gel gel gel. Atla.
Lan. Ha.
<clears throat>
Beni geri attı. Süper, tamam.
Şimdi arkadaşlar güzel böyle.
Çok kolaydı ama bu.
Bu ya kolaydı da.
Herife bak, koymamış bile.
Abi bu ne rezillik.
Mega Ben görüşürüz.
Sen ne yaptın be güzelim?
Oha ya.
Oha oha. Harbiden oha. Abi bunlar böyle. Burası üç. iki üç. iki üç. Şu ortadakini hatırla abi sen. Diyecektim.
Yaparız abi bunu.
Abi bana bakabilirsin. Ben o çimleri falan hatırlıyorum da ortadakini hatırlamıyorum. Şöyle bir şey vardı ortada.
Ortada ben de hatırlamıyorum Cem.
Abi hiç hiç hatırlamıyorum ya. Milletten mi baksak?
Şuradaydı.
Sen onları hatırlıyor musun? Ondan emin misin abi?
Burada olduğundan emin değilim.
Abi bilmiyorum. Ben şurada bir tane gördüm ama hadi şunu da şuraya koyayım.
Ah be, kafasını koyamadım. Bunun kolları bu, bu şekilde değil miydi? Garipti, hatırlamıyorum. Aa yok bak şu herif.
Abi ben de hatırlamıyorum.
Ha, ilk aşağı koyacaktık. doksan bir.
Ben seksen sekiz yaptım abi.
Tamam süper.
Yalnız Sarp benden iyi yaptı. Ha, ne oldu canım?
Ay. Oo Patrick.
Patrick bir iki bir iki eteği var. Abi ben bunu yapamam ya.
Ben de. Şu an unuttum.
Ayakları vur. <laughs> Şu an unuttum ya. Ayakları burada mıydı bunun? Sarp yardımcı olsana bir güzelim.
Abi hiçbir şey. <laughs> Abi ne bu?
Adam sustu bildiğin hiçbir...
Abi çok zor ama ya.
<laughs> Abi böyleydi herhalde ya, bilmiyorum artık. Ne bileyim ben. Bu kadar...
Gözleri neredeydi?
Abi o hiç bana sorma. Ben uyduruyorum şu an. Yok, gözleri böyle değildi ki bunun. Böyleydi galiba. Bilmiyorum abi ya. Of aman. Ha, butonları da koydum saçma sapan.
Aa benimki güzel oldu be.
<laughs> Abi bir de yüzde altmış altı.
Çok uzun kafa olmuş lan benim. Lan kolları varmış. elli altı.
Abi eli... Oha, üçte miyiz şu an?
Aa ilk üçe girmişim. Ya eğlendim ya.
Abi elendin.
Üçüncü oldum.
Elendin ama arkadaşlar Sarp üçüncü oldu.
Abi ilk üçe girdim be. Benim için süper başarı.
Dur dur dur, ben bunu yaptım daha önce. bir iki bir iki bir de şurada abi. bir iki üç bir iki. Sarp yardımcı ol, gözünü seveyim. Sarp yardımcı ol abi lütfen.
Abi bakamadım ki ben de. Yaparsın be bunu.
Abi herif, herife bak, herife bak lütfen.
Aynen. Tamam o da kötü, o da kötü. Sen bunu geçersin. Hadi oğlum.
Abi ben bunu daha önce yaptım, elenmemiştim ya. Hatırladığım kadarıyla. Ee, bir iki üç nasıldı lan?
Evet, burası böyleydi. Bundan eminim.
Aynen.
Ee,
Aynen iki sıra sonra gri yapacaksın.
abi bu üç sıraydı.
Üç sıra aynen.
Yalnız griyi nasıl yapacağımı hatırlamıyorum işte.
Bir ortası boştu galiba.
Abi hatırlamıyorum. Bu kadar yapabildim ya.
Ha bak yendim mi oğlum?
Yendim mi?
Cem Savaş kazandı. İşte bu.
Dur, yüzde yetmiş sekiz. Nereden anladın ya?
İşte bu.
Abi birinci oldum.
E adamınki pork gibi Cem.
Birinci.
Nereden anlayacağım?
<laughs> Arkadaşlar.
Sarp Atilla üç, Cem Savaş bir.
İşte yani değil mi? Değil mi?
Aynen. Ya işte.
Ya ben böyle bir oyunculuk görmedim.
Demek ki Selim abi de sorun varmış.
Ya işte abi sen de üçüncü oldun ama.
Aynen bakın arkadaşlar, Cem'le oynayınca üçüncü oldum. İçime bir pro kaçtı. Selim Bey noob olunca ben de noob'um.
Ya. Ya bak ne oldu şimdi?
Hemen hemen gene şeyi Selim abiye atayım.
<laughs> Ya. Bu arada Selim abiyle falan da arkadaşlar böyle üçlü falan gelir yani Speed Builders.
Kesinlikle. Aynen.
Ee, bu arada sağ üstteki karttan şu an çıktı. Sarp'ın kanalına gidebilirsiniz. Sarp Atilla gidip abone olmanızı e, öneriyorum arkadaşlar. Cidden güzel bir kanalı var. Onda da zaten beraber videolar geliyor. Gelecek. Sürprizimiz de var hatta.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.